Selam.
As.
Selam.
Bir saniye. Kırmızılım sana yandı canım diye gireyim.
Beni bunlarla tavlıyorsun, farkındayım.
Kim var burada?
Abisi Tombik bize ilk kez geliyor.
Neyle?
Evet.
Hiç tombik değil.
Bu arada korkutmamaya çalışacağım. Korkutmamak derken öcü müyüm ben? Değilim de işte. Tutulmaya biraz şeymiş. Daha gözde hafif konjüktivit var.
Tedirgin bir çocuk ama gerçekten.
Evet. Normalde bahçede besleniyormuş.
Evde değil mi?
Sonra almışlar 2 aydır evde. Bir de bunun erkek kardeşi varmış, oğlan. İkisi beraber kalıyorlar. İkisi de iyi yere kapatmış ya. <laughs>
Oğlan kısır mı?
Erkek kardeşi oğlan beraber nasıl kalıyorlar?
İyi.
İnşallah.
Şey yok. Korkuyor aile de. Onun için zaten erken getirmişler.
Korkunun ecele faydası yok.
Sürpriz olabilir operasyonlar.
Bir dakika. Aşağı yorum attınız mı? Selam yazdınız mı? Selam vermek sünnet, almak farz.
Tamam, şuradan alsana.
Bak biliyorsunuz bunu. Lütfen.
Güldürme, güldürme.
Anne.
39 çıkıyor vallahi.
O kadar çok akıllıymışsın sen.
Çünkü dalga mı konuşuyor?
Hırçınlaşıyor dedi sahibi de yok maşallah var.
Hiç hırçınlık mırçınlık yok.
Ne zaman?
Aferin benim güzel.
Ama ateş bakılırken böyle tutulmak zorundasın. Bu arada bugün operasyona mı geldi?
İyi iyi. İyi iyi.
Operasyona diye geldi. Bu arada vajinayı görebilir misin o gün?
İyi iyice kanama.
Hazır elindeyken.
Neyi görebilir miyim?
Allah Allah.
Vajinaya bir şey var mı? Kızgınlık var mı yok mu? Bilinen yok da.
Bayağı kızmış, sinirlenmiş. <laughs>
Kliniklerde biraz huysuzluk yapıyormuş ama değil bence yani.
Burası klinik değil, hastane zaten. <laughs>
Bence açlıktan tansiyonu düşmüş.
Artist.
Elim ayağım.
Hastane değiliz bu arada.
Çok güzel bilgi var.
Aynen ben şöyle
Cari saksı topraklarının içinde %15 oranında askarit bulunuyormuş. Ona dikkat edin.
Askarit nedir?
Nedir? Parazit. <laughs> İç parazit.
Evet.
Star Wars'ta bir
Parazit.
Bağırsak kurdu.
Korkma, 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 korkma.
2, 1.
Aferin. Hii, sen ne kadar cesaretli bir kızsın ya.
O çocuk küçük birine benziyor.
Eğer kanal güven
Kaç aylık?
Aferin, 7 aylık.
cesaretliyse.
Aferin sana.
Eskiden gizliyordum ama orayı özellikle artık şu an gizlemiyorum. Çünkü fark ettim ki çok fazla veteriner teknikeri ve veteriner hekimliği öğrencisi arkadaş var. En azından orada görüyor oluyorsunuz yapılan uygulamayı. Bu arada bugünkü video, yani şu an izlediğiniz video, envai çeşit çocuk izleyeceksiniz. Hatta yine pik geldi yani. Düşünün o kadar. Yapmadan geçemezdim. Her seferinde yine yapacağım. Yine pik kısırlaştırma var mesela. Eğer kabul edilirse tabii. Sercan abimiz yapacak onu. Sevgi ablamızın yapacağı bu operasyon. Diğer bir sürü bir sürü bir sürü. Çünkü neden? Akşam saat 7'ye kadar ben bugün burada olmayı düşünüyorum. Kliniği yeni açtık. Şu an dükkanın siftahı bile yapılmadı. Akşam 7'de kapanışa kadar, kapıyı kilitleyene kadar sizle beraber. Haydi devam edelim. Ama aşağı selam yorumu yazmayanlar kapatsın çıksın videodan.
Doruk, tokan var mı?
Tokan var.
Hı.
Getireyim mi?
Baksana sana paket geldi.
Versene.
Bir şey mi söyledin?
Tamam.
Lastik tokanın ne işi var?
Lastik toka olduğunu nereden biliyorsun?
Bilmem, benim bile aklıma gelmiyor. Senin aklına
Ne biçim kadınsınız? Nasıl aklınıza gelmiyor?
Bu bizim aile.
Bulmuşsunuz savcı.
Benimkidir herhalde diye düşündüm.
Tabii tabii. Bir bakın isterseniz kiminki.
Kim?
Kanında bir tüp hatası olabilir. Tekrar hızlıca bir şey, gel kastrasyona gelen kedimiz.
Tamam. İşlemi hızlandırabilmek adına sizi kenara koyuyorum. İzleyin hadi. Evet annem Metin de yaşlandı.
Ama karanlık.
Oh! Kameraya bak, kameraya. Sen şuraya bak, şuraya. Metin'e bakma. Kan tutar oğlum bak. Olan mı kızım bu? Allah'ım yarabbim, erkek gibi erkek.
Geliyorum.
Oh!
Tamam yeter.
Lan insan bunu öptükçe öpesi geliyor. Bu öpülesiymişsin sen harbiden.
Evet dostum,
Dilimin ucundakini
Bitti bebeğim, bitti.
seni gidi seni.
görüyorsunuz mu? Kıl var. Kıl yutunca akciğer kisti oluyor muyuz? Ölüyor muyuz? Ölmüyor muyuz?
Kedi sizde.
Sorunun cevabını bilen var mı?
Ben şunu bir okutayım hemen.
Ay iki mıncı saydım ben şunu bir baksa girmeden.
Hadi güle güle.
Gelen gideni aratır.
Klinik mi, sanat sokağı mı belli değil arkadaş.
Hatırlarsınız.
Evet, operasyonu iptal olan çocuğumuz. Geçen sefer iptal olmuştu. Kustuğu için. Açıklamalarını hatırlıyorsunuzdur Sercan'ın. Şirinler eviyle geldi yine. Bu ne?
Hediye ya.
İnşallah filtre kahvedir.
Hediye göndermiş bir arkadaşım ha.
Hediye mi geldi? Tabii ki zevkle. Kurban olurum sana. Tamam tamam, geri gideceksin. Sıcak su torbasıyla gelmiş bir de. Allah'ım tipe bak. Çok tatlı. Hoş geldin. Çok güzelsin sen ya. Ben de.
Arkadan.
Karışık tüylüsün. Ama bu çocuklar inanılmaz ürkek oluyorlar. Yani eğer bir ginepik sahiplenmek istiyorsanız bir kedi de sıkıştırılmayı çok sevmez. Ama ginepik hakikaten hiç sevmez. Onu söyleyeyim. Çünkü bazı kediler seviyor. Yani Çolak'la mesela kısmen de olsa böyle bir...
Ne kadar sıkıştırırsanız o kadar yanınıza geliyor çolak mesela.
Ha, Çolak'ın bazen zevk aldığı durumlar bile var. Gel bir tane, gel bir tane. Ora ne? O sıçıverdin hemen.
Hediye.
Ve her korktuğunda, ürktüğünde, direkt sevindiğinde pıtır pıtır bırakır. Ginepik sahipleri bir ses versin bakayım. Bugün bu çocuk kısırlaştırmaya girecek. Sercan abi muayeneni yapıyor. Bitti. Hadi yerine koş. Koşabilecek misin? Koşacak mısın acaba? Oradan hayatta çıkmaz o var ya bugün.
Ay Allah'ım, çilekli mi gelmiş bu?
Şirinler evi.
Ya sen ne güzelsin.
Çok ürkek ablası ama.
Isırıyor mu?
Yok, ısırmadı. Lap diye kapıyormuş şimdi. Ne gülerim ha.
Oy seni yerim. Allah'ım. Evi çok güzel ya. Çilekli milekli baksana. Oy.
Bir tane de bize eve alalım mı ginepik?
Bizimkiler üzerine basar. Ondan korkuyorum. Yoksa olur yani.
Bastırmaz ya.
Allah'ım sıcacık altına sıcak su torbası koymuşlar.
Hı.
Ya seni yerim. Ismin ne senin ismin?
Hadi güle güle anneciğim.
Noel.
Noel.
Noel'e de az kaldı.
Noel'e. Ve sahnede gıbırla pıtır.
Şaşkın ikiz. İkiz mi diyeyim?
Şaşkın ikiz dingiller dedim.
Aynen ikiz dingiller diyecektim de <laughs> demeyesem mi diye düşündüm. Dingil arabanın neresiydi ya?
Orta çubuğu.
Ha, orada kamyonlarda mı oluyordu genelde? İkiz dingiller.
Evet, hepsinde bildiğim kadarıyla hepsinde yok. Farklı bir...
Dingil olmak zorunda ya. Dingil tekerlerin arasındaki şey, dingil arabaları vardır ya.
Bir saniye, dingil değil. Şey hepsinde yok. Makas hepsinde yok. Bir an onu da karıştırdım.
Bu kamyonları iyi bilmiyorum.
Bu dingil direkt şey, aktarımı sağlayan parça değil miydi?
Galiba.
Konuyu biz iyice bozduk.
Ne yapıyorsunuz?
Gıbırla pıtırda ayırt ettiğimiz tek şey birinin dişi birinin erkek oluşu. Ama öbür türlü pıtır erkek, gıbır dişi.
Hangisi dişi hangisi erkek? Şu an ben ayırt edemiyorum. Bir dakika, şu dişi. Bir dakika.
Hadi bakalım tahminleri alalım.
Doğru mu?
Birinizi seçeceğiz. Hanginiz gelmek ister? Hadi bakayım. 1, 2, gel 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 gel. Şaşkınım benim.
O şimdi gıbır mı pıtır mı?
Bakıyorum. Bu pıtır.
Ha tabii o öyle, ben de anlarım. Bir erkek biri dişi dedin, çocuğun şeyini tuttun.
Pıtır kendisi, bunlar yaklaşık 15 günlükten beri bize gelip gidiyorlar. Anneleri terk etmiş gariplerimin. Tamam. Getireceğim pıtırı.
Bir özel mesaj ve acil mesaj sebebiyle çıkıp geri geliyorum.
Getireceğim, pıtırı ağlıyor.
Ve geri geldim.
Hoş geldiniz.
Pıtrak.
Pıtır.
Sen niye bağırıyorsun?
Özlemiş pıtırı. İşte böyle bir ayrılık.
Bunlar aynı evde mi yaşıyorlar?
Evet evet.
Biri dişi bir erkek.
Evet. Zaten tehlikeli günler geliyor.
Ateşle barut aşısı mı geldi?
Aynen öyle. Ateşle barut. Ateş barut.
Annem.
Kim geldi?
Metin arkada okey kapat, hızlanır oraya.
Kim geldi?
<laughs> Allah şey ya.
Resmen böyle bir özlem duyuyorlar ya. 2 dakika ayrı kalamıyorlar. Gel. Götüreceğim ama üzgünüm. <laughs> Nasıl da anladım, gördün mü? Bok yapmışsın öyle diyorlar.
Yok ya. Sonra gireyim artık gelmiyor. Gelmiyor.
Metin, kristalin pamuk.
Kaka mı yapmış?
Aynen, yoldayken dayanamamış. Seni bokçuk. Küçük bok. Başka var mı Metin?
He? Bilmiyorum. Bakayım şuralarda var.
Allah.
Tüylerin arasında hafif var. Şuralar var. Kuyrukta var yine.
Oralara sıkayım da şey yapsın.
Yumuşasın.
Yumuşasın.
İyice bulaşsın sağa sola. İyice ıslat.
İyice bulaşsın. İyice.
İyice oku, tamam mı?
Burası umumi tuvalet mi la? Eşek sıpası.
Hadi bakalım, sen de tırnağını keseceğiz. Bu akıllı. Niye dişiler her zaman akıllıdır? Bırakın, çok fenayım. Dönün. Bak hareket edersen.
Aman dokunmayın çok fenayım. Vay koşturam üstüne.
Oy güzelim.
Tırnakların da bok olmuş.
Ne yapayım Metin sana? Bütün derdi kaçmak şu an.
Gel gel.
Ya dur, son.
Tamam.
Hep de sonla patlıyoruz ya.
Dur bir dur.
La bir dur da.
İyi tamam o zaman.
Ah ne oldu?
Gel. Ah.
Bir işemediğin eksikti galiba.
Kes. Şiş olabilir, evet.
Ağızda mı işedi?
Tamam şimdi kes dersen. <laughs> Hangisiydi?
Ya yine mi ya?
Bu da burada patileriyle oyun oynuyor.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Hadi güle güle.
Aha box geldi. Koş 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 koş.
Ha.
Şimdi bebeğin operasyon bölgesini gösterecek Sercan abimiz.
Ensizyon alanları şurada. Bir şurada.
Şöyle gösterelim. Ha.
Diğeri de burada.
İki tane ensizyon alanı var.
Tabii tabii.
Ensizyon alanı dikiliyor mu bunda?
Deri altı dikiliyor. Çok esnek bir doku çünkü.
Ha.
Deri üstünde yok ama.
Kedide dikmediğimiz için. Ha, deri üstünde dikiş yok.
Tabii tabii.
Estetik kapanmış oluyor aslında.
Kedi, kedi çok daha şey küçük, esnek. Ya şey o kadar da esnek değil. Esnek payı o kadar fazla değil.
Kalın bir doku olduğu için. Anladım.
Gerginliği olmadığı için çok rahat bir şekilde dikiş atmıyor. Ama bunda çok minik. Şurada görüyorsunuz. Görebiliyor musunuz? İyi bir çocuk olursanız görebilirsiniz.
Görmüşüzdür.
<laughs> Burada var, burada var.
Daha iyi yaklaşmıştır. Netlik bozulmasın diye yaklaşmıyorum.
Ha, bu da pipisi.
Peki, göster abi.
Pipisi yok. <laughs>
Yine bir <laughs> kısırlaştırma konusuyla.
Evet.
Kısırlaştırmak gerekli mi? Kısırlaştırmasak ne olur? Kedi köpekle aynı mı?
Şöyle söyleyeyim, bu çocukların yaşam ömrü çok daha kısa. Metabolizma hızları çok daha fazla. Yaşam ömürlerini daha doldurmadan bu kadar fazla tümör vesaire deri üstünde hele ki o kadar fazla tümör üretebilme kapasitesine sahipler ki yine piglerde yine çok fazla değil ama rat vesaire diğer kemirgenlerde çok daha yüksek bir oran.
Hızlı yaşa genç öl. Hamsterlar falan gibi.
Gibi gibi. Ondan dolayı erken dönemlerde örneğin bir yaş civarı vesaire kısırlaştırılması mantıklı bir karar. Diğer canlılardan çok daha fazla. Yani direkt salt bir sebep, yani herkes bu basit mantık sürecini anlayabilir.
İlber Ortaylı izler gibi oldum ya. O kadar da cahil değilsinizdir herhalde. <laughs> Ha.
Metabolizma çok hızlı. Bundan dolayı testosteron bağımlı gelişen tümörel ve benzeri süreçler, kanserle alakalı süreçler daha radikal diğer canlılardan.
Peki yani kısırlaştırmak şart. Dişi erkek.
Tavsiye ederiz.
Ya erkek yine aynı.
İkisinde de tavsiye ederim. Yani teknik olarak erkek belki birazcık daha öncelik kabul edilebilir belli başlı konularda.
Niye?
Çocuklar için vücut salgıları vesaire de çok yüksek.
Erkeklerde mi daha yüksek?
Evet.
Ha.
Yani şey olarak yağ ifrazatı vesaire çok yüksek olabiliyor. Tam kuyruk sokumlarında vesaire böyle
Sercan Bey, ifrazat ne demek?
Ya normalde bir hekimin Latince terimini düzeltmem gerekirdi. Adam Osmanlıca'ya kaydı. İfrazat ne?
herkes bilir ama ya şimdi. <laughs> Yağ ifrazatı.
Bilenler yazsın bakayım yorum hadi.
Yani.
Ha ya, bilirsiniz yani.
Gündelik dil konuları.
<laughs> Çıktı aslında. Output. <laughs>
<laughs>
İfrazatı bence çıktıdan daha iyi anlarlar output kelimesiyle. Tamam, teşekkür ediyorum.
Öyle.
Ben hatırladım bu çocuğu. Çorumlu, ne örüyorsun? Seni hiç strese sokmadan biz hızlıca işimizi halledelim. Bu bebe inanılmaz gergin bir çocuk. Çok çok iyi tanıyorum, hatırladım.
Bir dolabın içinde var.
Anne. Eldiven burada. Tükürük kaldı. Sen öküz gibi olmuşsun. Sakin aşkım. Sakin. Sen küçücük bir şeydin la. Ama feci hırçındı.
Al abisi.
Ama o gün ateşine bakmalı. O gün bir denk getiremedi.
Vallahi bir Sercan değil.
Uğur gelsin mi?
Bu
Tamam. Tamam. Şu an parmaklarımı ne riske atıyorum var ya. Eşek sıpası. Sakin, kulağını ısırırım. Ama sözde.
Bir de batına bakmayı düşünüyorum birazdan.
Bir de batınına bakacakmış. Batıda mı doğuda mı? Onu görecek. Ne oldu?
Kahroldu. Son bir şey yaptım
İki damla. Tamam. Sakin ol. Sakin. Kapatıyorum. Götür bunu abisi.
Götürmeyeyim bu cehenneme.
Gel gel. Merhaba. Vampir gibi dişlere bak uzamış. Dişi ağzına sığmamış.
Allah'ım çok tatlı.
Box alabilir misin? O şey box alsana. Heh, tamam.
Bunda benim tutmalık tutmalık bir şeyim yok. Çocuk sakin zaten. Çakıl.
Dişler yok. Yaşımız var.
Yalnız çok güzel bir siyam rengi ha.
Evet. Evet. Pırıl pırıl.
Hakikaten vampir gibi dişlere bak.
Şimdi röntgen flaşı nerede?
Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Yeni yemiş mamayı. Tamam, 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 tamam. Kaldır kuyruğu şimdi sen. Aşımız geliyor, geliyor, geliyor. Koy kollarını, bunu da yanına koy böyle acımasın, tamam mı? Böyle sıkalım.
Hayatta sesi çıkmaz bunun. <laughs> Tipe bak. Kurban olurum sana.
Aferin sana. Aferin sana. Ola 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 ola.
Çakıl.
Merhaba. Çok tatlılar değil mi? Hadi bakalım. Baksın abi.
Hadi geçmiş olsun. O zaman sıradaki sonraki bebe gelsin. Ne yapıyor oradaki dana?
Uyanık.
Allah'ım. Güzelliğim, her şey yolunda. Bir de popuşa bir göreyim. Burada da her şey yolunda.
Tertemiz.
Ailen gelmek üzere. Haydi güle güle. Sercan abimiz çıktığı için taburcusunu ben yapacağım dananın. O yüzden genel durumunu son kez bir göreyim dedim. Şunu görmeniz lazım.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başa.
Güzelliğim. Işığını da açalım mı artık? Hadi geldik kalk. Allah'ım suratın güzelliğine bak. Hoş. Gel abisi bu taraftan. Çocuk bu arada anestezide değil, bayağı mayışık. Yani zaten yoğun bakımın içerisi sıcak, o bir mayışıklık veriyor. Bir de çocuk operasyondan çıktı. Operasyonun verdiği bir böyle anestezi daha tam bedenden çıkmadı. Onun verdiği bir mayışık, halsiz gibi hal olacak. Keyifsiz demek biraz daha doğru bir tanımlama oluyor. Güzelliğim benim. Bu kısımda niye beklediğimizi zaten artık anlamışsınızdır. Hafif şişme olabiliyor. Damar dışına, deri altına, bağ dokuya kan sızarsa ya da direkt delik açık şekilde kalırsa o intraketin deliği dışarıya kan sızabiliyor. Böyle bir durumda da çocuğu bırakmamak adına biraz tampon, biraz da oranın pıhtılaşması bekleniyor.
Hanım zor, imkansız. Ben onu kaldıracağım, tutacağım diye düşünmüyorum.
Tutamazlar.
Ya da hemen röntgen çekin gelin, olur mu?
Bir...
Siz gidin gelin ha.
Tamam, röntgeni çekip geliyorum. Bu çocuğa beraber devam ederiz.
Ben muayeneye gidiyorum.
O arada anamnez yazarız.
Sen Gözde ile beraber başla Metin. İşte kliniğe randevusuz geldiğimizde neler oluyor?
Bir çakıl. Şuradan başlayalım.
Bunlar oluyor. Düzen allak bullak.
Gel.
Siz de beraber gelsin Spa. Gel bakalım. Aferin sana. Gel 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 gel.
Nasıl alıyor?
Gel biraz siz de içeri geçin siz de.
Bak.
Birkaç adım içeriye girin.
Ve tamam.
Ha.
Tamamdır.
Şimdi siz çıkın.
Biz halledebiliriz bundan sonrası. Tamam kalsın.
Haydi bakalım. Kalça mı alıyoruz?
Düşüncem kalça yani.
Tamam. Şöyle yapıyoruz o zaman. Ben oraya geliyorum.
V'de.
Oh, bismillah. Aferin yavrum. Bir de akıl duruyorsun ki. Bir şekilde işaret koysanız oraya.
3.
Sola koyduk işareti, bilginiz olsun.
3, 2, 1, şat.
Harika. Gel abisi geri. Hırçın mıydı?
Allah rızası için bir
Bremen mızıkacılarına döndüler.
İçeri
şat var var mı?
Hayır, hırçınlaşabilme ihtimallerinin olabileceğini ben bahsetmiştim az önce konu içerisinde.
baksanıza.
Bu dahil olmuştu cümlelerime. Lakin şu an Zuzu o hareketlerine rağmen çakılın tepesine binmiş durumda. Ne haber?
Ha, ikisi de mi içeride?
İkisi de içinde üst üsteler.
Aa, ben birini bir görüyorum. Lan! İkiz dingiller.
Hangisini tutarsan ona göre <laughs> çıkarayım.
Vallahi aç kapa ya şu olmuş.
Kura çeker gibi.
Hangisinin hangisi olduğunu biliyor musunuz?
Büyük olan çakıl, küçük olan Zuzu. Siyah beyaz Zuzu, üç renk olan çakıl. İkisi de dişi.
Allah'ım şey de tekerlekli. Şunu ben tutayım mı? Kaymasın. <laughs> Kediler gidiyor deyip bağırmayalım sonra.
Merhaba.
Birinde bir astım vesaire, klinik astım bir şeyler dediler.
Evet varmış bunda. Ya merhaba.
Heh.
Şu an pırıl pırıl solunlara en ufak bir şeye tepki vermedi. O kadar mıncıklamaya.
Hoşça kal.
Bu çakıl zaten.
Tamam.
Çakıl.
Çıkarır.
Röntgen çekmeyeceğim zaten.
Tipe bak.
Söyledim. Merhaba.
Tosunum, bu tam sevmelik ya.
Seni küçük dobişko.
Bu tam sevmelik.
Çok gariban bir kedi.
Sana gariban dedi.
Tavuk budu gibi.
Diyecek.
Damarları da incecik yalnız, yüz karası.
Senin burnun kirli mi lan?
Ha.
Yo, rengi bozuk.
Yok yok, içinde kir var.
Yok, sümükten bahsetmedim.
İçi kirli.
Çevresinin rengi bir değişik.
Hı.
Baksana.
Ay şuradaki pamuğu alsanıza ya.
Pigment farklılığı var.
Bak bak içinde.
Ya şimdi çocuğu dur, huylandırma.
Kan alırken mi bunu teklif ediyorsun?
Bir pens ver.
<laughs>
Aligatörü verin.
Çocuğum sesi bile çıkmıyor yavrum, garibim benim.
Kan alırken bir şey yapmaz o, alırım ben onu.
Check-up olmaya geldim ben.
Bu arada onu söylemeyi unuttuk hakikaten. Bu iki çocuk check-up'a geldiler. Bize ilk gelişleri galiba çocukların, değil mi? İlk gelişleri check-up'a geldiler. Biyokimya, genel muayene. Zaten muayene falan aşamaları atlandı. Metin ve Gözde o kısmı geçirdiler. Ben aşağıda röntgende boğuşurken. Çocuğun kan biyokimyasına bakılacak. Kan hemogramına bakılacak. Bugün böyle oradan oraya atlamalı bir video izliyorsunuz yani.
Yusuf'un beyni yanıyor sonra.
Nereye geldik biz diye.
<laughs> Yusuf'tan duman çıkıyor.
Yusuf ben şu an ne yapıyorum diyor. Güzelliğim.
What's your daddy? What's your name? Your name? <laughs> Tony!
Mom, mommy, mom.
What's your name?
Çocuk sakin ya.
Tony.
Yaparsınız tabii.
Tony.
Çocuğum senden dalga geçiyorlar anneciğim.
Ezekiel. <laughs> Aklıma geliyor.
Diğer çocuğun rızkını da bu yemiş sanırım.
Diğeri bundan küçük mü?
Diğerinde ama kardeşler
Biraz küçük, zayıf.
Ha, kardeşler.
beraber. Kardeşler o bunun yarısı kadar.
Dişi erkek.
İkisi de dişi.
Oy anneciğim.
Allah.
Hoş geldin Paris koçum.
Lan şu box'ın linkini verseydim vallahi milyonluk olduydum şu an. Bundan sonra vereceğim. Trendyol'dan hepsi buradan link.
Gitti anneciğim. Bas gitti.
Gerizekalı çocuğum gel buraya.
Başım.
Yer değişelim mi? Sen böyle geç. Oha oha ya bak.
Garip.
Bu ayva göbeği değil anneciğim, biliyorsun değil mi? Bu baya baya kavun kadar bir şey olmuş. Bağırsaklarında hiçbir şey yok. Geçmişinde bir ishal kusma şikayetleri var. Kulaklar çok normal düzeyde. Herhangi bir ateş bulgun olduğunu düşünmüyorum. Kulakların iyi durumda.
Ben yazsa mıydım orada ya?
Gözlerin iyi. Yo, her şey iyi gittiği için akılda tutabiliyorum.
Tamam.
Bunu yalnız tekrar görmek istiyorum. Anneciğim onlar hiç güzel görünmüyor. Bir de diş eti üremem var. Bir Metin abiyi bir çağıralım. Bir saniye tutar mısın?
Hı hı.
Ağız kokusuna bir bak. Ağız kokusu şimdiye kadar hiç böyle kokmamış. Ağzına yara var mı diye bakmışlar. 5-6 gündür ağız kokusu, evet kötü bir koku yani. Bir de Rima oris kısmında.
Bir bırakmam lazım açayım da.
Ben açayım mı sana direkt? Az önce açtım bayağı da. Lenf düğümlerinin bulunduğu yere bakar mısın?
Evet.
O benek benek şey.
Stomatit. Güzel.
Değil mi?
Karisi, pes.
Bir de diş etlerine bakar mısın? Fazla üreme yok mu? Hani taş, plak, tartar.
Hiperplasti var.
Evet.
Şurada. Şu dişler hep gömülü kalmış. Üremiş gitmiş. Hiperplastik gingivit.
Bunlar kokuyu arttırır.
Evet. Bunlar taştan ya. Plak gingiva şişmiş iyice.
Hani plak var da.
Diş etleri kesilecek. Şu ön dişte de gingivit var. Şurada hiperplasti var.
Bakayım nasıl kokuyor.
Şu diş kırık. Pulpa açık mı?
Aldın mı kokuyu?
Aldım. Benim eşim de böyle kokuyor.
Abi nerede kırdın sen? Ay burada yerim kırıkmış.
İşte o kokunun şöyle bir tezatlık var.
Dur. Şunu bir kırığı görmem lazım.
Her zaman kokar
Dur dur dur.
Hı hı.
aslında ağzın, kedinin ağzı. Koku artarsa, karakter değiştirirse, çok pisleşirse sıkıntı.
Şunda dentin açıkta. Şunda dentin açıkta pulpa gözükmüyor.
Evet.
Eğer ki ağrı duyumu yapmaz ama ilerleyen süreçte
Yemek yemesine sıkıntı yok.
belli şey aksesuar pulpa vardır. Normal pulpanın çıkışında dentin üzerinde aksesuar o da ağrı yaptırabiliyor.
Evet.
Şahit olduğunu düşünmüyorum. Yani çok yüzeysel bir şey olmuş.
Peki yakın zamanda bir check-up planlaması yapacağız da ağız ya bana kalırsa şöyle
Ağızla alakalı ben bir şey ilaç hazırlayayım, kullanalım.
Senin hakkında konuşuyorlar.
yapalım.
Ne yapacaklar?
Check-up'a girdiğinde ağızla da alakalı ayrıntılı muayeneye
Evet.
Oo, ağzına ağzına
geçelim.
Olur.
bakacaklar.
Sonrasında sen yapacağın işlemleri, çünkü işleme gidecek bu belli.
Check-up'lar olacaksın sen.
Diş etiyle ilgili.
Ağızda şey kullanacağım.
Oy bunu sevmem bitmez benim.
Dişim acıyor seni severken. Kafanı mı ıslatacaklar şimdi? Kafalarını mı ıslatacaklar şimdi? Minik kuşum.
Diş eti, diş muayenesi ve işlemleri için bekliyoruz.
Oo, tekrar mı geleceksin sen?
Ve kalacak.
Allah'ım.
Evde kalacak mısın?
Akşama kadar bizde kalacaksın o zaman.
<laughs> Yalnız bu şeyden sığmıyor ki. Hatırlıyor musunuz orada kaldığını?
Kafes kurarız. Salak bizim pansiyon tarafındaki deliklere sığmıyor bu.
<laughs> Ya hayır.
Dur dur gideceksin gideceksin dur.
Tamam bekle. Bu kadar mı bıktın benden? Ben de seni çok özledim Paris. Dur anneciğim.
Hadi git.
Pıtı pıtı. Kuyruğunu da al içeri kuyruğunu.
Hadi kilitledim, villan ulaşamaz bir daha.
<laughs> Ya.
Ben bebeğin sahibine durumu açıklamak için gidiyorum. Sonraki çocuğa bağlanalım. Klinik ana baba günü oldu yine. Herkes bir tarafta bir hastaya koşturuyor. Şu an Yover geldi. Hangi köpek? Lösev.
Kangal, evet.
Gitti Lösev.
Ben onu kaçırdım da o arada.
Lösev gitti. Veteriner kliniğinize gitmeden önce arayınız. Randevu alınız. Şu an Yaver'i alıyoruz Gözde ile beraber. Ben yardım edeceğim Gözde'ye. Paris'i özlemiş misiniz bu arada? Ben çok özlemişim ya. Paris gelecek. Uzun uzun işlemleri var. Check-up'a girmesi lazım. Ağız yaraları var. Sonrasında bir de diş için uygulaması var. Falan fişman. Tekrar tekrar görürsünüz. Onun nesi var?
Bu çocuk beyaz bir çocuk olduğu için ekstra alerji kullanıldı. Evde kullanılan deterjanlardan tutun, sigara, parfüm, tütsü, deodorant, her türlü inhalantlara dikkat edilmesi gerekiyor. Gözlerinden anlarsınız. Konjüktivit dediğimiz bir yapı var.
Hı hı.
Alerjenlere bağlı sürekli gözleriyle oynuyor. Kumunu da değiştirdik. Çam peleti kuma geçti. Daha organik ve güzel oluyor.
Burcu.
Bir tık pahalı ama çok az.
Bir tık mı?
Şimdi marka da verirdim de onlara hiç girmiyorum ama çam peletini özellikle beyaz çocuklarda tavsiye ediyoruz.
Sadece beyaz değil. Eğer alabiliyorsanız bütün çocuklarda çam peleti güzel bir kum.
Evet ama beyazlarda %100.
Alayım mı ben seni? Gel tutayım.
Biraz sinirli sanki.
Fark ettim ben onun sinirini yerim onun. Gel bakalım. Tamam o zaman yatalım şöyle.
Biraz kurcalamışsın gözünü, öyle görüyorum.
Ne alakası?
Şurayı kurcalamış tam. Burada kurcalamış.
Ha, şu an tedavide miydik? Alerji tedavisinde mi?
Tabii tabii. Çeşitli göz damlaları kullandık. Şu gözü kısık bakıyordu. Asimetri mevcuttu.
Hı.
Suni gözyaşı, antibiyotik bir damla, antiinflamatuarlar kullandık. Şu an gayet iyi. Kumunu değiştirdik. Bu büyük bir etken.
Ne kum ya? Tuvaletini mi değişti?
Ekstra alerjik, bir de her kumu gittiklerinde eşeledikleri için beyaz kediler genelde bize böyle gelir.
Ya götün götün nereye gidiyorsun?
<laughs>
Bir düşeceksin dur. Şu an işlem bitti mi o zaman? Sadece kontrole mi gelmişti bu?
Evet.
Kulaklar pırıl pırıl.
Senin ağzını yerim ağzını.
Senin o. Allah'ım tısladı bir de. Bak mesela şu an bu çocuğu ben böyle enseden tutayım, gerdireyim falan pozisyonuna götürürsem, ki mecbur kalırsam götürürüm. Götürürsem çocuğun hırçınlığı artar. Çünkü çocuk gergin bir çocuk. Hani böyle çek şu elini kolunu mantığında. Bağırırsam artar. Pataküte iş yapmaya kalkarsak artar. Gibi gibi. İşlem bittiyse tamam.
Bu kadar.
Hadi güle güle.
Şu an tek
Ablası onu bir şey yapsana. Kapat bayağı bir.
Ha.
Çünkü kapatırken bu tekme tokat girecek bize.
Bütün dışarıda kaldı.
Zekalı çocuk. Çok güzelsin ama. Hadi bay bay. Güle güle. Bu çantaları önermiyoruz, tekrar söylüyorum. Çocuk kendini güvende hissetmiyor. Kapansın. Bak sprey boyayla şurayı boyayın. Yarısından fazlasını. Müthiş bir çanta olur bence.
Bir de bizim dışarıda kediler var ya, şu an hepsi Mimi, Ponçik falan orada onlara bakıyordu böyle böyle.
Bunu gördü. Bu onları gördü. Nereye geldik la dedi. Öyle yani. Kendinize iyi bakın.
Biraz yalar gibi oldu yarasını.
Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı unutmayın.
Çok sıkıntı teşkil etmez.
Görüşmek üzere.
Kas dikişi ve deri dikişi ayrı.
Çak.
Bayağı sıkı.
Ay çok kibar oldu.
Ama gene bakarak olalım.
Kıyamadım.
Bu arada bölgeyle alakalı.
Samuray.